Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bakacağız bu hafta sevgili Yengeç, Aslan ve Başak burçlarını neler bekliyor? Ben sizi hiç bekletmeden hemen sevgili Yengeç ve yükselen yengeçlerle başlamak istiyorum. Bakalım bu haftanın ana teması, ana tema konuları nedir? Arkadaşlar bu hafta gerçekten sizler için, sevgili yengeç ve yükselen yengeçler için kadersel bir hafta. Bu hafta kadersel etkilerle hem sınanacak hem ödüllendirileceksiniz. Özellikle aldığınız sorumluluklarla alakalı bir yorgunluk, bezginlik hissedebilir ve belki kısa bir tatil planlamak isteyebilirsiniz. Ya da ya her şeyi arkamda bırakıp ben gitmek istiyorum, biraz kafamı dinlemek istiyorum diyebilirsiniz bu hafta. Ama ne olursa olsun yaşanacak bazı şeyler kadersel olduğu için siz çok da böyle nasıl diyeyim müdahale edemeyeceksiniz bu hafta yaşadıklarınızı arkadaşlar. İş, meslek, kariyer ve günlük rutinlerimize baktığımızda kartlar bize hayallerimizin peşinden koşmamız gerektiğini, eğer hayallerimizin peşinden koşarsak gerçekten ummadığımız yerden çok güzel bir destek alacağımızı, hedefe kilitlenmemiz gerektiğini söylüyor. Güzel güzel gelişmeler de olacaktır iş, meslek, kariyer ya da günlük rutinlerinizde. Peki aşk hayatımıza da bakalım. Kesinlikle bir ilişki görüyorum arkadaşlar. İlişkisi olmayanlar bu hafta bir ilişkiye başlayabilirler. <clears throat> Pardon. İlişkisi olanlar ise gerçekten son derece sağlıklı, güçlü bir ilişki içerisinde kendilerini hissedebilirler. Sadece bu hafta ilişkinizdeki adalet, hak meselelerine çok fazla takılıp da partnerle mücadeleye girmeyin. Peki meleklerimize de bir soralım bakalım bize nasıl bir destek atacaklar. Evet, hava ikilisi geldi. Hava ikilisi sizin <clears throat> problem yokmuş gibi davranacağınızı söylüyor. Ya da bir karar vermeniz gerekiyor ve veremiyorsunuz ve karar vermeye de hiç istekli değilsiniz diyor. Lütfen kararlarınızı alırken enine boyuna düşünün ve artık karar almaya istekli olun. Çünkü siz karar almadığınız sürece o konu her neyse uzamaya devam edecek ve hayatınızda size sıkıntı çıkarmaya devam edecek arkadaşlar. Artık bir karar vermenin zamanı geldi demektir hava ikilisi. Peki sevgili yengeçler için bu haftanın olumlaması, olasılıklarım sonsuz. Olasılıklarım sonsuz. Evet, bu hafta gerçekten sonsuz olasılıklarla ilgili güzel tecrübeler yaşamak istiyorsanız Olasılıklarım sonsuz olumlamasını yapın lütfen arkadaşlar. Haftaya zaten görüşeceğiz. Kendinize iyi davranın bu hafta. Şimdi geldik sevgili aslanlara. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, bu haftanın gündemi bir kere kararsızlık. Birincisi, bu hafta oldukça kararsız kalacağınız, iki olgu, iki insan, iki iş, iki karar arasında bir türlü karar veremediğiniz bir hafta olacak. Bununla ilgili çok büyük mücadele vereceksiniz ama size tek bir uyarım var. Lütfen kaybettiklerinize değil kazandıklarınıza odaklanın. Biraz bu hafta içe çekilme, biraz böyle hafif bunalımsal bir tavır ya da ben çok mücadele ettim, başaramıyorum gibi kendinizi negatif etkileyecek fikirlerden uzak durun arkadaşlar. İş hayatında neler oluyor? Hemen bakalım. Sevgili dostlar, özellikle bir iş yerinde çalışıyorsanız bu hafta terfi alabilirsiniz, maaşınıza zam alabilirsiniz ya da pozisyonunuz değişebilir, yükselebilirsiniz. İşiniz yoksa bu hafta iş teklifleri alabilirsiniz. Ne olursa olsun altın bileziğiniz olan yeteneğinizi kullanarak bir iş yapabilirsiniz ve duygusal olarak da son derece tatmin olduğunuz bir iş hayatı sizleri bekliyor. Peki aşk hayatımızda neler oluyor? Hemen ona da bakalım. Evet, aşk hayatı birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Biraz geçmişe dönmek, eski sevgiliye dönmek. Ona kadar güzeldi, ona kadar iyiydi. Onunla ben ne kadar güzel şeyler yaşadım. Keşke işte daha fazla yaşayabilseydim. Ben neden onu terk ettim ya da o beni neden terk etti? Hep böyle geçmişle boğuştuğunuz, geçmiş ilişkilerinizle boğuştuğunuz bir hafta olacak gibi duruyor. Hatta eski sevgilinize bile dönebilirsiniz bu hafta. Dikkat edin, Merkür Retro pek tavsiye etmiyorum. Evet, ay kartı geldi size de. Baş melek Haniel bu hafta gerçekten hislerinizin, psişik sezgilerinizin çok güçlü olduğunu söylüyor ve siz bunlarla görünenin arkasındaki olayları görebilecek, hissedebileceksiniz. Ayrıca bu hafta ileri gitmenizi engelleyecek korkularınızla yüzleşerek onlardan kurtulmanız gerekiyor sevgili dostlar. Gelelim olumlama kartına. Evet, kontrol bende. Kontrol bende. Bu haftanın sizler için olumlaması bu arkadaşlar. Haftaya zaten birlikteyiz. Yine tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi gelelim sevgili Başak.
Yükselen Başak ya da Ay burcu Başaklara. Bak kendiliğinden attı, gördünüz mü? Çekmeme gerek kalmadı. <laughs> Evet, bu haftanın ana temalarına bir bakalım. Ya artık sanki böyle plan yapmaktan, programlı hareket etmekten o kadar sıkılmışsınız ki böyle daha improvize, daha içinizden geldiği gibi hareket etmek istiyorsunuz. Tabii ki tecrübelerinizi de yanınıza alarak bunun için mücadeleye vermeye başladığınız bir hafta. Daha fazla kendinize odaklanmak istediğiniz, kendinize çok adaletsizlik ettiğiniz, kendinizi çok böyle hizmete verdiğiniz, kendinizi başkaları için çok çalışırken bulduğunuzda şimdi artık kendiniz için mücadeleye başladınız. Fakat sadece size şöyle bir soru söylemem olacak, konuşamıyorum bugün. Etrafınızda bir dostunuz sizi bir konuyla ilgili uyarıyorsa arkadaşlar onu dinleyin derim ben. Yani birazcık kulak asın derim. İş, meslek, kariyer ve günlük rutinlerimize baktığımızda artık iş, meslek, kariyerde son derece hız aldığınızı görüyorum. Çok hızlı bir şekilde kariyer değişimi yaşayabilirsiniz. İşten ayrılabilirsiniz. İş yerinde bazı ani içinizi yakacak gelişmeler olabilir. Ve siz hiçbir şey yapamıyor olabilirsiniz. Eliniz kolunuz bağlı hissediyor olabilirsiniz. Ya da iş yerinde dönen dolapların aslında sizin kuyunuzu kazdığını göremiyor olabilirsiniz bu hafta. Çok ani şeyler yaşanabilir. Dikkatli olun diyorum. Aşk hayatımıza bakalım. Aşk hayatımızda neler oluyor? Aşk hayatımız güzel arkadaşlar. Özellikle aileden son derece desteklendiğimiz bir hafta. İlişkisi olanlar için partneriyle birlikte hayallerini gerçekleştirme haftası diyebiliriz. Eğer ilişkiniz de yoksa bu hafta gerçekten hayallerinize yakın birileriyle karşılaşabilir, ilişkiye başlayabilir ya da var olan ilişkiyi aile kurma yönünde kararlar alabilirsiniz. Yani uzun bir ilişkiniz vardır, atıyorum. En büyük hayaliniz onunla evlenmektir. Bu hafta işte evlilik teklifi alabilirsiniz örneğin. Peki melek kartımda diyor ki bak para konusunda endişelenebilirsin bu hafta diyor. <clears throat> Başkaları sana yardım etmek istediğinde lütfen bunları kabul et diyor. Yani kendi başına halletmeye çalışma, artık yardım da kabul etmen gerekiyor diyor. Peki bir de olumlama kartımıza bakalım ne diyor? Kendime inanıyorum ve kendime güveniyorum. Kendime inanıyorum ve kendime güveniyorum. Evet arkadaşlar, bütün bir hafta lütfen bu olumlamaları yapın. Size iyi geleceğini düşünüyorum. Keza o niyetle çekiyorum zaten. Kendinize çok iyi davranın. Haftaya tekrar birlikte olacağız zaten. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.